Türkmeneli İşbirliği ve Kültür Vakfı Başkanı Doktor Turhan Ketene'nin talimatıyla Türkmeneli Vakfı oluşumlarından Fuzuli Eğitim ve Kültür Kurumu'ndan bir heyet, vakfın Musul kentindeki şubesine ziyarette bulundu. Heyet, Musul'un Türkmeneli bölgelerindeki temel Türkmen okullarındaki eğitim sürecinin ilerlemesini yerinde takip etti. Fuzuli Kültür ve Eğitim Vakfı Müdürü İmat Bayatlı, Vakfın Musul Şubesi Müdürü Ali Abdullah Cacco ile görüştü. Görüşmede gerekli malzeme ve ders kitabı ihtiyaçları, öğretim kadrolarının temini, seviyelerinin geliştirilmesi ve Türkmen çalışmalarının karşılaştığı zorlukların aşılması ve desteklenmesi ele alındı. Heyet, Musul Şubesi ile sözleşmeli öğretmenlerin Türkçe ve diğer bilimsel konuların öğretilmesinde seviye ve yeteneklerini geliştirmek ve temel Türkmen okullarında eğitim elemanı ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla açılan Türkçe Geliştirme Kursu'nu da ziyaret etti. Fuzuli Eğitim ve Kültür Kurumu Müdürü İmat Bayatlı, ziyaretin amacını anlattı.
Türkmeneli İşbirliği ve Kültür Vakfımızın desteğiyle e, Fuzuli Türkmen Eğitim ve Kültür Kurumu Musul Türkmen Eğitim Bölümü işbirliğinde biz bugün Musul genelindeki tüm Türkmen Okulu'nda ihtiyaçtan kaynaklanarak e, sözleşmeli öğretmen almaya başladık. Tabii bu ihtiyaç e, ihtisaslardan ibaretti. Fizik, kimya, matematik, biyoloji. Biz bunları e, vakıf olarak bir sınav aldık. E, sınav neticesinde e, biz bunları bizim buradaki kurum dahilinde e, bir Türkçe kursunu aldık. O Türkçe kursunu inşallah geçen bundan sonra e, ihtisas kursuna girecekti. O ihtisas kursu sonucunda biz bu Türkmen öğretmenlerimizi inşallah bütün Musul'da esas okullarına dağıtıp ve maddiyat olarak e, sözleşmeli öğretmen statüsünü kazanacaktı. Dolayısıyla da e, Türkmeneli İşbirliği ve Kültür Vakfı bugün gerek Kerkük'te, Musul'da, Salahaddin'de, Kifri, Erbil'de tüm bölgelerde faaliyetini sürdürmektedir.
Fuzuli Eğitim ve Kültür Kurumu Musul Şube Müdürü Ali Abdullah Cacco, eğitim kadrolarının seviyelerini ve eğitim yeteneklerini geliştirmeye yönelik elli kadronun katılımıyla kurs düzenleneceğini belirtti.
Musul'daki Türkmen okullarında kadro eksikliği nedeniyle e, Türkmen eğitimiyle e, koordineli bir şekilde e, öğretmen alımı, öğretmen alımı başvurusu açıldı. E, elliden fazla öğretmen başvuruda bulundu. E, birinci elemeden sonra yirmi beş öğretmen için bir geliştirme kursu e, düzenledik. E, bu kursun sonunda bir e, sınav yapılacak. Puanlara göre bu öğretmenler e, okullara yerleşeceklerdir. E, bu öğretmenlerin maaşları Türkmeneli Vakfı tarafından karşılanacaktır. E, bizim kurumumuz e, Türkmen eğitimine her zaman destektir. E, bu işte çalışanlara ve tüm e, öğretmenlerimize başarılar dileriz.
Fuzuli Eğitim ve Kültür Kurumu Müdür Yardımcısı Eyad Namık, Musul Şubesi ile sözleşmeli öğretmenlerin seviye ve yeteneklerini geliştirmek amacıyla Türkçe Dil Geliştirme Kursu düzenlendiğini açıkladı.